Merhaba arkadaşlar.
Bugün imzaya açılıyor olan Sayın Genel Başkanımızın ilk imzacısı olacağı bu teklifte kadınların eşit olarak siyasette temsiline dönük bir kanun teklifi ve bu teklif 400'ü aşkın kadın örgütünün isteklerini, taleplerini yansıtan kadın milletvekillerimizin, Kadın Kolları Genel Başkanımızın ve tüm parti örgütümüzün birlikte, akademisyenlerle birlikte hazırlamış olduğu bir teklif. Dolayısıyla bir ortak aklın ürünü ve bir ortak geleceğin de esasında teminatı.
Evet, böyle bir kanun teklifini arkadaşlarım hazırladılar. Olağanüstü güzel bir çaba. Çabanın güzelliği Türkiye'de kurulu 400'e yakın kadın örgütünün görüşünün alınmış olması. Dolayısıyla bütün kadınların bir anlamda görüşünü yansıtan bu teklife birinci imza atmaktan ötürü son derece mutluyum. Bizim siyaset tarihimizde önemli bir teklif olacak bu. Aslında dünya siyaset tarihinde de önemli bir teklif olacak. %50 cinsiyet kotası, ayrıca fermuar sisteminin getirilmiş olması son derece güzel. Bunu imzalayacağız, parlamentoya sunacak arkadaşlarım. Parlamentoda görüşülecek. Umarım bütün siyasi partiler bu teklife destek verirler. Hatta diğer siyasi partiler de benzer teklifleri getirebilirlerse parlamentodan oy birliğiyle böyle bir teklifin çıkması, yasallaşması olağanüstü güzel sonuçlar doğuracaktır. Bu parlamentoda tartışma düzeyinin yükselmesi açısından, daha sağlıklı kararların çıkması açısından, komisyonlarda toplumsal sorunlara daha insancıl yaklaşılması açısından da son derece önemli. Böyle düşünüyorum. İmzalıyorum. Umarım bunu yasallaştırırız ve Türkiye'de kadın erkek eşitliğini sağlamış oluruz. Hayatın her alanında zaten kadınlar çalışıyorlar. Bugün Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Onların acıları var, onların sevinçleri var, onların siyasette var olma talepleri var. Dolayısıyla bütün bu talepleri bir araya getiren, onların sorunlarına bir anlamda çözüm üretmeyi amaçlayan güzel bir kanun teklifi. Hazırlayanlara, emek harcayanlara, katkı veren akademisyenlere hepsine yürekten teşekkür ederim ve ilk imzayı atıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Teşekkür ederim. O sizin şeyiniz zaten alanınıza.